Ben tabii telefonla görüştük, geldik. İsmail Başkanım kusura bakmasın gelemedim ama tekrar huzurunuzdaki kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyorum.
Başkanım, biraz yüksek sesle, burada kulağı ağır olmayan var.
İki başkanıma, Memduh Başkanım ve İsmail Bey'e de başsağlığı diliyorum. Gelişimizin Abdullah Gözbaşı kardeşime de başsağlığı diliyorum.
Abdullah Gözbaşı.
Gelişimizin esas nedeni o. Tabii yerel seçimlere de çok az bir zaman kaldı. 2014 yılına girdik. Ben bir arkadaşım beni çok kınamıştı. Ya bela dedin bunlara, bela okuma falan demişti ama başımızdaki beladan tekrar söylüyorum 2014 yılında inşallah kurtulacağız. Çok fazla uzatmak da istemiyorum. Ülkemiz şu anda ikiye, tam ortadan halkımız, vatandaşlarımız ikiye bölünmüş durumda. Yurtsever kardeşlerimiz bir aradayız. Geçmişin siyasi partileri ve ideolojilerini düşünmeksizin bir aradayız. Vatan hainleri de bir tarafta. Hırsızlar, namussuzlar, yağmacılar, yiyiciler, bölücüler bir arada. Ben hemen bir cümle. Osman Bey kardeşim benim çok eski de dostumdur. Hoş geldi aramıza diyorum. Şeref verdi ve bize güç verdi. Ve kapımız yurdunu, vatanını seven, Atatürk'ünü seven, demokratik, laik hukuk devletinden yana olan, ülkemizde yaşayan tüm halkların kardeşliğinden yana olan herkese, namuslu, şerefli herkese kapımız açık, başımızın tacıdır. Bu anlamda ben Osman Bey'e de hoş geldiniz diyorum ve sizlerle baş başa bırakıyorum.
Teşekkür ederim sevgili başkanım. Öncelikle hepinizi en derin muhabbetle, selamlarımla kucaklıyorum. Bizi kabul ettiğin için şükranlarımı sunuyorum. Merhaba. İşte hayatın iki yüzü. Bir yanda başkanımızın acısını paylaşalım derken, memleket hizmeti olarak siyaseti bir ibadet gören kardeşimizin acısını unutmasına, memlekete hizmet, memleket mücadelesine katkıda bulunmak üzere sizleri de burada bir arada görmek bizi ziyadesiyle memnun etti. Allah hepinizden razı olsun. Biz sizlerin gönüllerinde, gönüldaş olarak, el ele, kol kola, vatan sevdasında, memlekete hizmet aşkıyla yoldaş olabilirsek ne mutlu bize. Ben sevgili Genel Başkanımızın çok kıymetli mücadelesinde, kendisinin onur mücadelesinde beni davet ettiklerinde şeref duydum. Bu daveti sağ olsun gerek il başkanım, gerek milletvekilim de teşvik edince Kendi çevremizden de, memleketteki insanlarımızdan da Kayseri hepimizin, Türkiye bizim. Bizim başka gidecek vatanımız yok. Bizim bu memleketin taşında toprağında tırnaklarımız var. Bizim Allah'a şükür evlerimizde, barklarımızda kutumuz yok. Kapalı kapılar ardında gizli gündemimiz yok. Neysek oyuz. Ve böyle bir dönemde olduğum gibi görünmeye, göründüğüm gibi olmaya sizin aranıza geldim. Beni kabul ettiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. 95 yılında ilk milletvekili seçildiğimde genç Osman olarak gitmiştim Kayseri'den. Köroğlu olarak döndük. Bolu Beylerine selam verdik. Bugün de Allah'ın izniyle altı okun vatanın mücadelesinde, bu ülkede demokrasi kurulurkenki mücadelesini, ecdadın alın teriyle, şehidin kanıyla suladığı topraklarda tekrar ülkemin normalleşmesi için, insan sevgisinin, hakça yaşamanın ön plana gelmesi için bir mücadele sergilemeye geldim. Bizi İnşallah birlikte daha fazla el ele kol kola çalışacağız. Kayseri hak ettiği güzelliği görecek. Biz artık diyoruz ki haftayım, biz geldik. Siz bu emaneti diyorsunuz ki ezan okunuyor, ezanı Muhammedi, çok uzatmayacağım. Habire diyorlar abdestimizden şüphemiz yok. Biz de diyoruz ki iyi o zaman sizinki teyemmümdü. Su göründü, teyemmüm bozuldu. Biz gerçek abdestimizle yola çıkıyoruz, vatandaşa kendimizi emanet ediyoruz diyor. Yolumuz açık olur inşallah.
İnşallah.
Biz beraber olduğumuz sürece birbirimize saygı sevgi çerçevesinde hizmetler yapmaya geldik. Biz öyle kindar mindar insanlar değiliz. Kindar falan insan yetiştirmeye de niyetimiz yok. Bizim ecdadımız daima insan sevgisini vurgulamış. Vatan sevgisini, bayrak sevgisini, birbirine muhabbeti vurgulamış. Siz böyle bir yerde dün atadığınız bürokrattan rahatsız olur bir soykırım gibi kendi getirdiğini kendin götürmeye kalkarsan, insanların üzerinde bir korku cumhuriyeti, korku devleti yaratmaya kalkarsan, birileri de edep yahu der. Biz edep yahu demeye geldik. Bu milletin hak ettiği hizmeti sunmaya geldik. Üniversite şehri Kayseri'de, üniversite şehri Talas'ta hak ettiği hizmeti alması için geldik. Göz boyayarak değil, insanların birbirine güler yüzle baktığı, birbirine hoşgörüyle baktığı, buradan çok ciddi bir kültür hazinesinin fışkırdığı bir Talas arzu ediyoruz. Bir Kayseri arzu ediyoruz. Ve buradaki tarihimizden, kökümüzden, kökenimizden ileride de açıklayacağız. Ha ben burada açıklamakta beis görmüyorum. Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencilerinin her birinin Kayseri'de yapılan her binada bir eseri olacaktır.
Sanattan korkmayacaksınız. Sanata sahip çıkacaksınız. Bizim sevgili başkanımız 20 senedir hizmet yapıp ancak 15'inde açıklayacak hizmetlerini. Çalarsa çalsın. Yapması gereken bu idi. Bunu burada çekinmeden söylüyorum. Biz hazırız. Her donanımımızla, her kadromuzla, Allah'ın izniyle burada beraber aday arkadaşlarımızla da el ele kol kola girerek, teşkilatımızla beraber, çünkü teşkilat olmazsa hiçbir şey olmaz. Teşkilatımızla insanların zindan olan gününü ışığa, aydınlığa kavuşturmak amacıyla suni ampul ışığı değil, hakkın ışığı ve güneş ışığıyla aydınlatmaya talibiz. Bu yolda ben sizlerin hepinizden bunu arzu ediyorum arkadaşlar. Özür dilerim, rica ediyorum, diliyorum ve istiyorum. Ben hazırım. Sizlerin de hazır olmanızı bekliyorum. Allah'ın izniyle memleketimizin aydınlık, mutlu günleri yakındır. Hem ülkemiz için biz buradan bir kıvılcım yakmaya, Erciyes Dağı'nda yaktığımız o meşalenin tüm vatan satına yayılması için birlikte yola çıkacağız. El ele kol kola. Birlikte yürüyeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdiden ben hepinize şükranlarımı sunuyorum. Ve tekrar tekrar başsağlığı diliyorum. Sevgiler paylaşarak çoğalır, acılar paylaşarak azalırmış. Allah unutturacak acı vermesin. Ve bu vesileyle de hazır ezan Muhammedi'de oturuyor. Bütün geçmişlerimizin, bu vatan toprağında şehit olan bütün Cumhuriyet şehitlerinin, Atatürk'ün, silah arkadaşlarının, hepimizin hanesinden ahirete intikal edenlerin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha diyorum. Sözümü de burada kapatıyorum. El Fatiha.